Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Oyun oynayacağız.
oyunumuz
Şu şekilde.
böyle bir oyun. Ee, şöyle Yokan yere koysun. Böyle bir oyun.
Bir dakika.
Biz şimdi kapatayım arkadaşlar. Şimdi geliyor. Geldik. Geldik. Bak, anlat bakalım da.
Hangi renk olacaksın?
Yeşil.
Tamam.
Siz hangi renk olacaksınız arkadaşlar? Arkadaşlar da oylasın değil mi?
Evet arkadaşlar, siz de oynayın.
Sarıymış.
Evet arkadaşlar için de biz oynatalım.
Evet, siz tabii bizim yanımızda değilsiniz. Geldim. Yokan sıraladı şimdi.
Durun arkadaşlar, sıralıyoruz.
Arkadaşlar.
Sarı, kırmızı olun siz de arkadaşlar. Sarının taşları şu anda yanımızda değil.
Evet, ne yapalım? Arkadaşlar. <coughs> Oyunumuzu gösteriyorum.
Gösterelim, şöyle dizdik oyunumuzu.
Hemen başlayabilirim. Sana <coughs> atıyorum bakalım. Kaç geliyor?
üç geldi.
Üç.
üç ilerlesin şimdi. Bir tane taş alıyorsun oradan.
Bir, iki, üç, dört,
Hayır, üç, üç.
üç.
Dur, şurası üç. Burası üç.
Evet arkadaşlar, Yokan sıra.
Arkadaşlar tamam.
Şimdi Yokan atıyor.
Atıyorum. beş geldi arkadaşlar. Göster zarı.
Şöyle beş.
Evet, ben de maviyim. Ee, bir, iki, üç, dört, beş.
Ee, bir.
Arkadaşlar sizin için de atıyorum.
Bakalım size kaç gelecek?
O arkadaşlar size altı geldi.
<coughs>
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Arkadaşlar siz nasıl oluyorsunuz ya?
Arkadaşlar siz öndesiniz şu anda gördüğünüz gibi.
İnşallah ben altı atarım ya.
dört geldi.
Bir, iki, üç, dört.
Tamam. Şimdi ben atıyorum arkadaşlar.
Ve üç geldi.
üç geldi arkadaşlar bana da.
Şöyle sar.
bir, iki, üç. Arkadaşlar sizin için de atıyorum. Arkadaşlar beş geldi.
<laughs> Arkadaşlar siz bu oyunda ne şanslısınız.
bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar süper gidiyorsunuz.
Bana bakın yok kim, kim önde lan? Arkadaşlar şansım için
Arkadaşlar siz öndesiniz şu anda. Dört geldi.
bir, iki, üç, dört, beş.
Şimdi ben atıyorum kendime. Dört geldi, dört. Arkadaşlar bana da altı geldi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sizin için de atıyoruz. Bir geldi.
<laughs>
Böyle ilerliyorsunuz.
Arkadaşlar e, siz şimdi öne gittiniz ya, arkaya gitmek zorundasınız değil mi?
Şimdi şöyle gelecekler. Buraya gelen kazanıyor.
beş.
Evet, beş, bir, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam.
Ben öndeyim şu anda arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar siz nasıl arkada olursunuz ya?
Ay. Arkadaşlar hemen atıyorum. İki geldi bana da.
Üç. Üç değil mi?
Arkadaşlar sizin için de aslında. Bir geldi.
Ve bir geldi arkadaşlar size de. Bakalım benim şansıma. Altı.
Altı geldi.
Bir, iki, üç, dört.
İki geldi.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin için de atıyorum.
Dur arkadaşlar. E, ben şimdi yendim ya. Diğer taşımı almalıyım.
Evet arkadaşlar onu da önerelim.
Bunu da bunu bunu da dışarıda çıkarmalıyım. Şimdi
Arkadaşlar sizin için de atalım. Beş.
beş geldi şöyle.
Bir, iki, üç, dört, beş. Bir adım daha gitmeniz gerekiyor kazanmak için.
Arkadaşlar ben atıyorum şimdi. Gökhan tut kamerayı.
Şu şekil. İki geldi.
İki. Dur.
Şuraya geleceksin okun üstüne. Zar nerede? Beş geldi bana arkadaşlar.
Bakalım arkadaşlar.
Ve ben de bir, bir taşımı çıkarttım.
Arkadaşlar siz nasıl yenilirsiniz? Nasıl?
Arkadaşlar sizin için atıyorum. Bir geldi ve arkadaşlar da bir taşını çıkartıyor.
<laughs>
Şu an üçümüzün de taşı çıktı.
Hadi bende sıra. İki.
İki geldi.
Bir, iki ve geldim.
Şimdi ben atıyorum.
Şöyle ben göstereyim arkadaşlar. Bakalım altı geldi.
Altı geldi arkadaşlar. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buradayım arkadaşlar.
Bu Gökhan'la şanslıymış.
Şimdi Mehmet Kaan, ay, e, şey, siz, sizin için atıyorum arkadaşlar.
Ar Bakalım kaç gelecek.
Altı geldi arkadaşlar. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şanslarımız birmiş.
Gökhan tut kamerayı.
Atıyorum arkadaşlar. Attım. Ve dört.
Dört geldi.
Bir. Ay bir, iki, üç, dört.
iki, üç, dört. Burada oluyor dört. Buradaydın. bir, iki, üç. Aa, dört tamam orası. Tamam.
Arkadaşlar bu yukarı saymayı mı bilmiyor? Bana mı öyle geliyor? Allah Allah. Anne çekil.
Atıyorum. üç geldi.
Üç şöyle sarını.
bir, iki, üç. Sıra sizde arkadaşlar. Atalım sizin için de.
Attı. Sizin için kaç geliyor?
altı geldi arkadaşlar.
Dur sıra bendeydi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tut.
Arkadaşlar siz öndesiniz.
Ve bana üç geldi.
üç geldi.
Bir, iki, üç.
Tamam. Şimdi ben atıyorum arkadaşlar. dört geldi. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar sizin için atıyoruz. altı geldi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bana da iki geldi. Bir, iki.
Arkadaşlar kazanacak bunu.
Gökhan atıyor.
üç, iki geldi arkadaşlar.
İnanılır gibi değil ama. Arkadaşlar ya. Biraz da bize şans verin bize. Biz
Siz kazanacaksınız. üç geldi.
üç. Bir, iki, üç.
Arkadaşlar ben kendim için atıyorum. iki geldi. Sizin için atıyorum arkadaşlar. altı ve ikinci taşınıza geçiyorsunuz arkadaşlar.
Yendiniz.
Ay üçüncü.
Arkadaşlar, arkadaşlar siz bizden nasıl önde olursunuz yani nasıl?
Al at.
Bakayım atıyorum. Altı. Bir, iki, üç, dört.
Tamam sen de çıkart taşını. Çıkart taşını. Evet ben arkadayım arkadaşlar.
Arkadaşlar Gökhan arkada.
Hadi atıyorum. beş geldi arkadaşlar.
Ya.
Ben de kazandım.
Atıyorum arkadaşlar.
Şimdi
Arkadaşlar atıyorum.
şimdi arkadaşların sırası. Arkadaşlar için at.
Hayır. Şimdi benim sıram. Ne öyle arkadaşların sırası? Attım. Ve altı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Arkadaşlar atıyorum. Bir geldi bana arkadaşlar.
<laughs>
Sizin için atalım bir de.
Attım.
Altı geldi.
Oo arkadaşlar siz, siz ne şanslısınız ya.
iki, üç, dört, beş, altı arkadaşlar. Siz gerçekten çok şanslısınız ya.
Bu oyunda yani. Siz bu oyunu daha yeni öğreniyorsunuz. Hemen atıyorsunuz, küp geliyor ya.
Evet ya.
Bir geldi.
Bir.
Ben kendim için atıyorum şimdi. İki geldi.
Ya, Gökhan çok şanslısın.
Bir, iki.
Gökhan çok şanslısın ya.
Evet.
Atıyorum.
Altı geldi.
Altı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Arkadaşlar sizin için atıyorum. Arkadaşlara beş geldi. Bir, iki, üç, dört, beş.
Arkadaşlar ya.
Şimdi ben kendim için atıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bakalım Gökhan'a kaç gelecek.
Dört geldi arkadaşlar.
Dört geldi. Şöyle göstereyim sarıda.
Bir, iki, üç, dört arkadaşlar. Buraya geliyoruz.
Ben sarı göstermiyorum. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi Mehmet Kaan kendisi için atsın.
Kullanacağım. Sarı nerede? Ha? Atıyorum.
Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Büyük şok. beş geldi.
Beş, bir, iki, üç, dört, beş. Son bir tane atarsam kazanacağım.
Arkadaşlar bana iki geldi. <laughs> Arkadaşlar sizin için atıyorum. bir geldi arkadaşlar size. Mehmet Kaan'da sıra.
Ben atmama gerek yok herhalde. Yendim.
Evet, her türlü yendi zaten Mehmet Kaan arkadaşlar.
Ve ben diğer ki taşıma geçtim. Bu taşımı.
Evet. Evet arkadaşlar, hadi bakalım.
Altı geldi.
altı geldi bana arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sizin için de iki geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
bir, iki.
Şimdi Mehmet Kalle kötü atıyormuş ya diyecekler he. Allah.
dört geldi Mehmet Kaan'a.
Bir, iki, üç, dört.
Bana bir geldi arkadaşlar. Size kaç gelecek bakalım. Size de dört geldi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört arkadaşlar.
A, üç.
üç geldi.
Bir, iki, üç.
Attım. altı geldi bana arkadaşlar. Ve ben diğer taşıma geçiyorum.
Arkadaşlar siz, siz arkadasınız.
Arkadaşlar sizin için de atalım. Size de altı geldi arkadaşlar. Siz de diğer taşınızdasınız. Evet.
Ya arkadaşlar e, şu gösteriyor muyuz biz oyuncakları şu anda? Evet şöyle sizi, sizin de şöyle benim de böyle.
Şöyle.
Sen nerede? Sen nerede?
İşte şu, bir dakika. Zarı, zarı bulamıyoruz arkadaşlar.
Sen nerede ya? Oğlum sen nerede?
Zar nereye gitti? Ha, zar burada arkadaşlar, bulduk da.
Ben her türlü yeniyorum.
Şimdi atıyorum benim için. dört geldi bana arkadaşlar.
Ve ben yendim.
Evet arkadaşlar, Mehmet Kaan birinci oldu. Şimdi biz ikimiz arasında yarışıyoruz arkadaşlar. Siz ve ben. Kim kazanacak, ikinci olacak bakalım.
Mehmet Kaan sen çeker misin bizi?
Arkadaşlar evet Gökhan'a üç geldi.
Arkadaşlar bana üç geldi.